Gençler, Ders Zinciri kanalından hepinizi selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk defa 5. sınıfta işlenen bir çokluğun bir kesir kadarını bulmayı işleyeceğiz. İkiye ayrılıyor. Parçadan tama ya da tamdan parçaya, bütün şeklinde düşünebilirsin. Yani çoktan aza, azdan çoka şeklinde düşün. Geçişleri yapacağız. Hemen başlayalım. Bir sayının istenilen kesir kadarını bulmak için sayıyı kesrin paydasına böleriz. Bulduğumuz sayıyı payla çarparız. Çok süslü tanımlar ya da işte üstü kapalı tanımlar yapmak istemiyorum. Basit bir şekilde sana anlatmaya çalışıyorum. Şimdi önce ufaktan etkinliklere başlıyorum. Çünkü çok arkadaşlar böyle anlatılacak hikaye kısmı olan bir konu değil. Örneklerle daha iyi anlayacaksın. 60'ın 1 bölü 4'ü nedir diyor. Şimdi birinci soruyu uzun uzun çözeyim. Şöyle düşün. Bir tane diyor kutu çiz. Sonra diyor bunu 4'e böl. Ve diyor bunun hepsi 60 olsun diyor. 4 parçaya böldüğüme göre ne yapacağım? 60'ı 4'e böldüğümde 15 çıkacak. Diyor ki o zaman bunların her bir tanesi 15 olacaktır diyor. Paydaki sayımsa bana kaç tane almam gerektiğini söylüyor. Bu kutulardan sadece bir tanesini alacakmışım. O yüzden cevabım 15 oluyor. Bu işin biraz hikaye kısmı, daha çocuksu kısmı. İşlem yapacak olursak matematik olarak ne diyordu? Paydaya böl, yani aşağıdakine böl, üsttekiyle çarp. Yani 72'nin 1 bölü 8'ini bulmak için 72'yi 8'e böleceğim. 9 çıkacak. 9'u da payda 1 olduğu için 1 ile çarpacağım. 9 kere 1 9 olacak. Demek ki 72'nin 1 bölü 8'i 9'muş diyeceğim. Biraz şöyle kaydırıyorum. 60'ın 3 bölü 4'ü diyor. Ne yapıyorum arkadaşlar? 60'ı 4'e böldüğümde 15 çıkıyor. 15'i 3 ile çarptığımda 45 sayısını elde ediyorum. Demek ki 60'ın 3 bölü 4'ü 45'miş diyorum. 72'nin 5 bölü 8'i diyor. 72'yi payda da 8 olduğu için 8'e bölüyorum. 72'yi 8'e böldüğümde 9 çıkar. 9'u da 5 ile çarptığımda 9 kere 5 45, yani 72'nin 5 bölü 8'i 45'miştir diyeceğim. 120'nin 2 bölü 6'sı 6'da ikisini soruyor. Ne yapıyordum? Paydadakine bölüyordum. Bulduğum sonucu da payla çarpıyorum. 120'yi 6'ya böldüğümde 20 sayısını elde ederim. 20'yi de 2 ile çarptığımda 40 sayısını elde ederim. Demek ki 120'nin 2 bölü 6'sı da 40'mış diyorum. Birinci kısmın etkinlik kısmı, giriş kısmı bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Neymiş? Bana herhangi bir sayının bir kesir kadarını soruyorsa ne yapıyorum? Paydaya bölüyorum, payla çarpıyorum. Bu kadar. Şimdi alt tarafa indim. Hafiften tatlı bir soru var. Etkinliklerden bir tık daha zor gibi düşün. 120 soruluk sınava giren bir öğrenci soruların 5 bölü 8'ini doğru cevaplamıştır. Buna göre bu öğrencinin kaç tane doğru sorusu vardır diye soruyor. Ne yapacağım? 120 sorunun 5 bölü 8'ini bulmam lazım. 120 sorunun 5 bölü 8'ini soruyor aslında bana. Ne yapıyorduk? 120'yi 8'e bölüyorduk. 120'yi 8'e böldüğümde ne çıkar arkadaşlar? 15 çıkar. Sonra bulduğum 15'i de payla çarpıyordum. 15'i de şu aşağı yazayım. 15'i de 5 ile çarptığımda 15 kere 5 75 yapacak. Demek ki 75 tane soruyu ne yapmış diye düşünüyorsan şu. Kesrin hemen sağ tarafında yazan kelime senin bulduğun sayıdır. Biz 120 sorunun 5 bölü 8'ini aldık, 75'i bulduk ya. Bu 75 ne diye düşünüyorsan hemen kesirden sonraya bak. Ne yazıyor? 5 bölü 8'i doğrudur yazıyor. Demek ki 75 tanesi doğruymuş. Bana neyi soruyor? Kaç doğrusu vardır diye soruyor. Demek ki cevap 75'miş diyorum. Unutma bunu. Kesrin hemen sağında yazan senin bulduğun sayının ne olduğunu söyler. 2-3 tane daha örnek yapacağız arkadaşlar bununla ilgili. Sonra diğer kısma geçeceğim. 300 odalı bir otelin erken rezervasyonla 2 bölü 5'i dolmuştur. Buna göre kaç oda boş kalmıştır diyor. Ne yapıyorum? 300 tane odam var. 2 bölü 5'ini bulmaya çalışıyorum. Ne yapıyorduk? 300'ü 5'e bölüyorduk önce payda da olduğu için 60 tane çıkıyor. Sonra bulduğum 60'ı da 2 ile çarptığımda 120 oda çıkıyor. Tamam, ben 300'ün 2 bölü 5'ini buldum da bu 2 bölü 5 ne? Kesrin hemen sağındaki dolmuştur olan ifade. Yani 2 bölü 5'i dolmuştur. Demek ki 120 oda şu an doluymuş arkadaşım. Buna göre kaç oda boş kalmıştır diyor. He, bana tam tersini soruyor. Başlangıçta 300 tane odam vardı. 120 tanesini kullandım. Geriye ne kadar kaldı? 180 tane kaldı. Demek ki 180 tanesi de boştur diyorum. Şimdi geldim bir sonraki soruya. Ne yazıyor? Ayşe 240 sayfalık bir kitabın 7 bölü 15'ini okumuştur. Geriye kaç sayfası kalmıştır? Yani ben 240'ın 7 bölü 15'ini bulduğumda kesrin hemen sağında okumuştur yazdığı için okunan kısmı bulacağım. Ne yapıyorum? 240'ı önce payda da 15 olduğu için 15'e bölüyorum. 18 çıkar. Sonra da bunu 7 ile çarpmalıyım. 18'i de 7 ile çarpınca 126 sayısını elde ediyorum. Ben işlemleri hızlı hızlı yapıyorum zaman kaybetmeyelim diye. Sonra bana diyor ki geriye ne kadar kalmıştır diyor. Demek ki ben 126 sayfasını okudu yazayım Ayşe için. Geriye ne kadar sayfası kalmış? 240 sayısından 126'yı çıkardığımda geriye 4, 1, 1, 114 sayısı kalıyor. Demek ki geriye 114 sayfa daha okuması kalıyor Ayşe'nin. 1000 metre koşu yapacak olan Celal Bey koşacağı pistin 13 bölü 20'sini koşmuştur. Celal Bey'in koştuğu uzunluğu bulun diyor. Hemen bakın 1000 metrelik bir pist var arkadaşlar koşacağım. Bunun 13 bölü 20'sini 20'de 13'ünü koşmuşum. Ne yapıyordum? Paya bölüyordum 20'ye. İkisinden de birer sıfır sildim. 100'ü 2'ye böldüğümde 50 çıkıyor. Payla da çarpıyordum.
50 ile de 13 çarptığımda 5 ile 13 çarparsam 65 çıkar. Sondaki sıfırı da buraya yazdığımda 650 metresini koşmuştur olarak yazıyorum. Bana zaten ne kadar koştuğu pistin uzunluğunu bul diyor. Demek ki cevabım 650 metre olacakmış. Şimdi ilk başta arkadaşlar tamdan parçaya gittik. Herhangi bir sayının belirli bir kesiri kadarını bulduk. Şimdi tam tersini yapacağız. Belirli bir kesri sayı cinsinden verilmiş olan tamamına gideceğiz. Yani parçadan bütüne, tama gidiyoruz. Basit kesri verilen bir sayının tamamını bulmak için sayı paya bölünür, payda ile çarpılır. Bak bu sefer tam tersi. Eğer parçadan tama, parçadan bütüne gidiyorsan ne yapıyormuşsun? Bu sefer paydaya bölmüyorsun. Paya bölüp payda ile çarpıyorsun. Tam tersi, unutma. 5 bölü 9'u 45 olan sayı kaçtır? Ben sana yine bunu şema ile anlatayım. Diyor ki önce 9 parçaya böl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hemen şöyle uzun uzun anlatacağım ilk soruyu. 9'a bölünmüş diyor. Böldüm bakın. Hemen hızlı hızlı. 9'a bölünmüş 5 tanesi alınmış diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 9'a bölüp 5'ini aldıysam bu 45'e eşitmiş. Yani arkadaşlar şurası 45 oluyormuş. O zaman bunun bir tanesi ne olur? 45'i 5'e böldüğümde, hemen kalemin rengini değiştireyim, orası çok karışmasın. 45'i 5'e böldüğümde 9 çıkar. Demek ki bunların aslında her biri 9 manasına geliyormuş. Hemen hepsine 9'u yazıyorum. Bana diyor ki sayının tamamı kaçtır diyor. Burada 9 tane kutucuk var. Her biri de 9 olduğuna göre 9 ile 9'u çarptığımda 9 kere 9 81 oluyor. Her zaman böyle tablo mu çizeceğiz, grafik mi çizeceğiz, bir şeyler mi çizeceğiz? Tabii ki hayır. Ne diyordu? Eğer sana bir kesrin sayı değer karşılığını verdiyse tamamını bulmak istiyorsan paya böl, payda ile çarp. Unutma. İstiyorsan bir not kağıdına bunları yaz. Parçadan bütüne giderken, bütünden parçaya giderken nasıl yapıyorduk, ne yapıyorduk? Videodan sonra istersen notunu al, soruları öyle çözebilirsin. Hatta yeri gelmişken söyleyeyim, Perşembe günü de bunun testi gelecek. Saati biliyorsun 19.00'da tekrar görüşeceğiz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim biz. 4 bölü 6'sı 240 olan sayının tamamı kaçtır diyor. Ne yapıyorum? Bu sefer matematikçe söyleyelim arkadaşlar. 240'ı bakın paya bölüyorum bu sefer. 240'ı 4'e böldüğümde ne çıkacak? 60 sayısını elde edeceğim. Sonra paya bölüp payda ile çarpıyordum. Bulduğum 60'ı da 6 ile çarptığımda 62, 6 kere 6 36. Sonunda da 0'ı yazdım. Demek ki aslında bu 360'mış. 360'ın 4 bölü 6'sı 240 ediyormuş. İstersen dene, gör, bulacaksın.
Ne yazıyor? 2 bölü 15'i 20 olan sayı nedir? Ne yapıyorduk? Tersten hop 20'yi 2'ye bölüyordum. 20 bölü 2 10 yapar. Sonra bulduğum sayıyı da payda ile yani 15 ile çarpıyorum. 150 sayısını elde ettim. 5 bölü 12'si 100 olan sayı nedir? Ne yapıyordum arkadaşlar? 100'ü paya böleceğim, 5'e böleceğim. 20 çıkacak. Bulduğum 20'yi de 12 ile çarpıyorum. Neydi? Paya böl, payda ile çarptı çünkü. Şuraya böl, bununla çarptı. 2 kere 12 24 yapar. Sondaki 0'ı da 240 olarak yazdım. Son örneğin bu sayfadaki. Sonra bunun da etkinlik kısmına geçip bitireceğim. Hangi sayının 3 bölü 5'i 300'dür diyor. Ne yapıyordum? Hop 300'ü 3'e bölüyorum. 100. Bulduğum 100'ü de 5 ile çarpıyorum. 100 kere 5 500. Demek ki hangi sayının? 500 sayısınınmış. 500 sayısının 3 bölü 5'i 300'müş. Hemen son sayfama geçiyorum arkadaşlar. Burada artık etkinliklerim, örneklerim var. Şöyle biraz büyüteyim tam olacak şekilde. Aynen. Bakın bu sefer hem parçadan bütüne hem bütünden parçaya hepsini kullanmaya başlıyorum artık. 2 bölü 3'ü 120 olan sayının. Önce birinci kısım bu. Önce buraya bulalım. Hemen kalemi tekrardan eski rengine çevireyim. Soruyu bu renkte yazmışım. Bakın 2 bölü 3'ü 120 olan. Ne yapıyordum bu sefer? Hop paya bölüp payda ile çarpıyordum. Önce o sayıyı bulayım. 120'yi 2'ye böldüğümde 60. 60'ı da 3 ile çarptığımda 180. Demek ki arkadaşlar 2 bölü 3'ü 120 olan sayı 180'miş. O sayıyı buldun mu? Evet buldum. Şimdi diyor ki bunun 5 bölü 12'sini hesapla. Yani bana diyor ki 180'i 12'ye böl, 15'e elde et. Sonra paydaya böldüm ya, payda da çarpıyordum. Bulduğum 15'i de 5 ile çarpınca 15 kere 5 75. Demek ki 2 bölü 3'ü 120 olan sayının yani 180'in 5 bölü 12'si 75'miş diyorum. Fatih Bey aldığı bilgisayarın 4 bölü 15'ini peşin olarak ödemiştir. Peşinat olarak ödediği miktar 720 TL'dir. Bakın 4 bölü 15'ini ödemiş peşin olarak ve 4 bölü 15'i de 720 TL'ye eşitmiş. Bak tamamını bilmiyorum. Tamamından parçaya gelmişim. Ne yapıyorum o zaman? Hop 720'yi 4'e bölüyorum. 720'yi 4'e bölüyorum. 180 çıkıyor. Bulduğum 180'i de 15 ile çarpıyorum. 2400 TL'yi elde ediyorum. Demek ki bilgisayarın gerçek fiyatı 2400 TL'ymiş. 2400 TL'nin 4 bölü 15'ini aldığımda 720 TL çıkıyormuş. Bunu peşin olarak vermiş. Bana bilgisayarın satış fiyatını soruyor zaten. Tamamını ben 720 olarak buldum. Bir karayolunun 4'te 3'üne yani 3 bölü 4'üne asfaltlama çalışması yapılmıştır. Asfaltlanan yol 48 kilometre olduğuna göre yolun tamamı nedir diye soruyor. Şimdi 3 bölü 4'üne asfaltlama çalışması yapılmış ve 3 bölü 4'ü de bakın burada yazmış 48'dir.
Şimdi tamamını bilmiyorum. Tamamını bilmiyorsam ne yapacağım? Parçadan tamamına gitmeliyim. Ne yapıyorduk o zaman? Üsttekine bölüyordum. 48'i 3'e bölüyorum. 16'yı buluyorum. 3'e böldükten sonra alttakiyle çarpıyorum. 16 ile de 4'ü çarptığımda 64 kilometreyi elde ediyorum. Demek ki aslında karayolları toplamda 64 kilometrelik yol asfaltlama yapacak. Ama şu an 3 bölü 4'ü yani 48'ini asfaltlamış. Bana yolun tamamını soruyor. Zaten ben de onu buldum ve bitirmiş oldum. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bir sonraki videonun Perşembe günü saat 19'da anlattığım bu konuyla ilgili test çözümü olacağını unutma. Bay bay.